Kız bana bak. Mirat dönene kadar biz bu işi çözdük çözdük. Bu mikrobu kovduk kovduk. Yoksa bittik.
Vallahi ben Nazmiye'ye söyledim. Köpürdükçe köpürdü.
İyi olmuş köpürdüğü. Ayol o da gitsin kahvedekileri bir ayaklandırsın, bir şey yapsın. Bak ben sana söylüyorum. Bu bizim böyle kız başımıza, kadın başımıza halledeceğimiz mesele değil.
Benim oğlan geçen gün söylüyordu. Arkadaşlar aralarında konuşurlarken duymuş. Mahalleye yeni birileri taşındı. Anası kızından güzel diyorlarmış.
Ne diyorsun kız?
Fış. Gördün mü? Mahallemizden böyle çıkmadıydı. Bu ne ayol?
Çok şükür, tövbe estağfurullah.
Bugüne kadar hiçbirimizin adı çıkmadı. Erkekler anlar ama kim yollu kim yolsuz.
Ya tabii Ayfer abla, Allah aşkına ya. Kız atasözü bile yok mu? Dişi köpek arkasını sallamasa erkek köpek koşmaz diye. Kız akıllı karı. Kaçını birden parmağında oynatıyor. Mirat da aralarında en akıllısı, eve kapatmış. Ben size söylüyorum kızım. Vallahi billahi bu karıyı kovduk kovduk mahalleden. Yoksa herkesin yuvası tehlikede anacığım.
Aynen öyle, doğru söylüyor. Doğru.